Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne mi yapıyoruz?
Ben söyleyebilir miyim?
Söyle.
Brainrot çal. Ya bana niye vurdun?
Bana tam bezimden açık. Arkadaşlar bu BD Aras'ın AD'si hesabı silindi. Bakın. Gold base gitti.
Sadece su var. Su kaldı.
Sadece arkadaşlar La Sahur kombinasyon vardı benim yedek hesabımda.
Cidden bunu da çalma.
La Sahur kombinasyon vardı, onu verdim. Arkadaşlar ben bu ara altın base yapmaya başardım. BD Aras'la dün şey yaptık arkadaşlar. Trade sitesinde Discord'a girdik.
Hı hı. Ben kaç Roblox verdim ona?
Arkadaşlar bunlar da ya. Arkadaşlar biraz param fazla.
Hı hı. Bir sürü para <laughs>
Çünkü arkadaşlar dün biz biraz para kastık. Oyunda AFK duruyordum, paraları topladım. Arkadaşlar OG'miz vardı. Onlar da gitti işte.
Meşa Bey, sen bunları nereden topladın?
Trade. Hangisini?
Bunların hepsini.
Bunlar zaten benim arkadaşlar. Bakın. Dün akşam bunu aldık. Bu Cappuccini, mayonezini falan var.
Ketçap, mayonez.
Bunlar zaten bende vardı. Bu yoktu bende. Index Love'da bunu aldım bir de. Bir de Mateo yoktu. Bir de bunun Tralalodon'dan yoktu.
Benim bir sürü param var.
Yo, bundan var mıydı neydi? Bu Tralalodon'dan var bizde herhalde.
Var da. Onu bulduk.
Bilmiyorum. Bunu da yedek hesabımdan bunu almıştım.
Arkadaşlar bunları yoldan geçen bulduk.
Arkadaşlar yoldan geçen dediğimde yani. Bu şey Mateo yoldan geçiyordu önceden. O Mateo'yu ondan almıştık biz Belarus'ta arkadaşlar. Berat çok mutluyum.
Şu an ben Roblox'ta bir şey açacağım.
Bir şey olmadı Berat. Ben hemen arkadaşlar şans alıyorum. 2 dakika bekle.
Alayım mı?
Böyle aldım.
Alayım mı bir şey?
Arkadaşlar daha yeni marketten bir şey aldım.
Ben uçan aldım.
Heh. Lazerli silah çalışıyor mu?
Çalışmıyor, bozuk.
Nasıl?
Eski hesabımda bozuk o.
Aa, bu lazerli silah çalışmıyor mu?
Bozuk o.
Arkadaşlar bizde niye bende bug var. Baksanıza. Banhammer da almıştım. Bakın Banhammer kullanmıyorum. Çok işime yaramıyor. Bu da yani kalsın.
Mesela bak uçuyorum ha. Uçacaksın. Uçacaksın yapıyor.
Biraz şans aldım. Bekliyoruz. Efekt.
Şans mı aldın?
Baksana 4x şans aldım.
Benim zaten Roblox'um bu uçan alıya yetti tek.
Bu ne lan? Bunda ne diyor?
Ne demek?
Parayla brain not alabiliyor muyuz?
Yemin et. Ben de diyorum ki uçan alan ne işi var?
Aldım ben şimdi bir tane brain not aldım.
Ne aldın?
Bundan aldım.
Ben de alacağım.
Oha.
Benim param çok ya.
Nasıl? Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Bu yeni bir dakika level çık. Bir dakika arkadaşlar görüyorsunuz.
Ne alırım?
Bu nasıl pet ya?
Ben ne alırım?
Bunun altın indeksini alırsak çok daha güzel olur da. Nasıl pet ya? Böyle fragmanini, capturini diye bir şeyini. Çekirdekini.
Ben ne bir şey alamıyorum?
Aldım.
Aldı. Aha arkadaşlar Bedars'ını aldı.
Ben köpek aldım.
Arkadaşlar bundan trade'de biz 3 tane vardı. Bedars gene niye aldın? Aha efekt başladı lan.
Meşale korkuyorum.
Neden Burada o gitti base'ine gidiyor şu an.
Nerede?
Bakın uçan alıyor uçan.
Lan.
Ben Bedars'ın yanındayım. Tokat indireceğim. Tokat. Buçuk.
Ya vurma.
Aha dur, en sevdiğim. Konser. Arkadaşlar telif yememek için sesi kapattım. Bu videomuz.
Bilezinya da bilezinya.
Bu arkadaşlar bir de bu petten alacağım.
Bakazagadaktan bilezinya. Bilezinya, bilezinya. Mesela bak uçan havada dans ediyorum.
Bedaras. Dost. Oğlum arkadaşlar bir dakika, bunların bize altınları lazım.
Hı hı, altınları.
Altın çıkabiliyor mu acaba yoksa hep aynı mı ya?
Arkadaşlar diğer videoda bezimi av yapacağım.
Bekle bir dakika, sana da alabiliyor mu hediye olarak? Bunları alamıyorum. Bundan alabiliyorum bir tane sana.
Oha oğlum burası çok. Çok ama.
Siktir git lan, ona 4000 Robux verilir mi?
Verilmez. Ama
Arkadaşlar bunun bende... Arkadaşlar bunun istediğimiz kadar hakikaten de ama çok şeymiş la.
ben dedik bir tane daha bir şey alacağım.
Veya saniyesi var. Arkadaşlar bunlardan aldım.
Saniyeli mi?
Yani indeksini tamamlasak bana yeter.
Ya.
Ben bunları daha çok base'imde tutmayacağım. 20 B'lik aslında. Gene ama aslında iyi lan, 20 B kötü mü amına koyayım? Base'imdeki ne ama gene de satacağım, indeks için almıştım.
Ben ne alacaktım?
Parası önemli yani. İsterse 100 B'lik olsun. Benim param yeter mi yeter.
Kullanıcı makine mi yoksa ne alayım ben?
Nerede sana al şu sahur kombinasyonu.
Motobus silahı alacağım.
Neler onlardan almana gerek yok.
Motobus.
Yiyor, çivisti, filli.
Ya oğlum benim param çok. Sana ne?
İman iman uçan alayım ben bari. Hadi dans edelim çık çık. Çık nem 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 nem.
Mesela belki güzel bir şey değil değil mi?
Brainrot şey mi yenilenmiş?
Konser var ya.
Ya ders.
Şans.
Aa bu yenilenmiş mi? Netmiş? Aa bu yenilenmiş lan hakikaten.
Dur ben de alacağım.
Aa bunlar sınırlıymış lan. Neyse.
Sonsuz mu?
Sınırlıymış, ben bakayım hele bir neler gelmiş. Vardı. Vardı, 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 vardı.
Köpekten al.
Vardı, vardı, vardı. Vardı, vardı, vardı. Vardı, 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 vardı. Bunlar hepsi vardı.
Ne vardı? Vardı vardı.
Vardı. Neyse şurada biraz sohbet edelim biz bununla. Nasılsın emmi? Bedaras duvara dayı. <laughs> Nasılsın emmi? İyiyim yavrum.
Duvara çarptım.
Nasılsın emmi? İyiyim yavrum. Benimle konuşur musun emmi? Konuşamam yavrum. Niye emmi? Dilini mi sik? Ne diyorsun emmi ya? Emmi ne diyeyim la?
Ben sana bir.
Emmi ne diyorsun emmi, bak Allah'ıma vururum ha. Emmi.
Ne oldu torunum?
Ananın am.
Torunum. Ne verim sana söyle. Ne? Torunum konuşsana.
<laughs> Konuşmayacağım. O bu çocuğu emmi.
Evet.
Oh, Kapitano verdi.
Ne geldi, ne geldi?
O şey bu Bedaraz.
Ne?
Arkadaşlar bu gerçekten çok daha değerli.
Bu ne? Bu ne lan?
Capitano Moby.
Kapitano Mobi sen bilmiyorsun. Bırak lan yarra.
Almayacağım, bakıyordum.
Arkadaşlar bu gerçekten Dragon'dan daha değerli.
Ya bakayım bakayım bir.
Oha.
Dur bir bakayım.
112 be. Pet'in değeri 200 milyon.
Kaç veriyor kaç? Oo.
Bir de gold hali.
Ha, gold ha. Güzelmiş.
Çok iyi arkadaşlar. Ne güzel oğlum. Harika.
Ne oluyor lan? Ah, koş koş.
Çakal seni. Sana burada tokat manyağı yapayım.
Benzin açsana. Benzin aç ama.
Sana burada tokat manyağı yapacağım.
Benzin aç benzini. Mesela bu vurma.
Kalk kalk bekle, sana bir tane daha çarpayım öyle göndereyim. Neredesin kalk lan.
<laughs> Vurma vurma.
Ne
Salak.
Nereye gittin? Sen neredesin?
Ya ya. Ben kayboldum.
Lan hakikaten yok.
Ya amına koyacağım ha.
Oğlum küfür etme lan.
Reset attım. Ben bir.
Bu video zaten kısa olacak. Bir 10 dakika falan.
Bak ben buradayım.
Bir şey.
Ya hocam çalma bir şey.
Sahur kombinasyonu ben verdim.
Ben hayır, ben aldım.
Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı.
Ben aldım ya, onu atayım.
Bu videoda zaten yani yeni gelen bir şey gösterecektik.
Hı.
Adminimize taş geçtiği için şöyle bir tane daha, hatta şundan da alalım. Bayağı hızlı yenileniyor bu ara. Neyse bu 40 B'lik pet bizde kalmaz.
Evet. Canım.
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Hadi bay bay.
Videomuz bu.